Herkese merhabalar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bakın şimdi bugün Antalya'dayız. Arkadaşlar sizi tam yüz yıllık bir e, kelleciye getirdim. Şöyle hemen göstereyim. Uysal Antalya Kuyu Tandır. Tam yüz yıllık bir mekan. İçeriye girelim bakalım.
Evet. Antalya kuyu tandır, meşhur kuyu tandırımız burada. Pardon. Evet. Yani yok. <laughs> Şu bezi ver abi. Evet.
Antalya Kuyu Kebabı.
Sadece ön kol.
Ne mahallesiydi burası?
Daha lezzetli oluyor. Kuzunun ön kolu.
Ön kolu.
Evet.
Mahalle olarak ne diye, ne diye geçiyordu burası?
Balde Mahallesi olarak geçiyor. Eski Merkez Banka'nın karşısı oluyor burası. Şu sabah olur.
Abi günde kaç kelle ayıklıyorsun böyle?
Burada günde elli tane kelle ayıklıyorum.
Maşallah.
Evet.
Kaça satıyorsun bir kelleyi?
Kelle tanesi seksen lira. Satıyoruz. Özellikle gözü çok seviyorlar.
Gözünün yağını yiyeyim olayı buradan geliyor değil mi?
Evet, ondan geliyor, doğrudur.
Bu da dil kısmı.
Bir de dilin kemiği vardı, değil mi?
Dilin kemiği evet vardır.
Onu gösterebiliyor musun?
Çok küçük onlar ya.
Ha, gerçekten dilin kemiği var aslında.
Onları vardır vardır. Çok küçük yani. Amadık onu.
Dilimleyip koyalım ha.
Parçaladık diye. Heh, şurada kemiği gibi. Şöyle.
Dilin kemiğini.
Şu. Yani. Şu kadar bir kemiği var böyle. üç dört tane bulunuyor bunlardan. Şu şekilde servisimizi yapıyoruz. yüz elli gram tandır yapıyorum. Bunu bu şekilde gönderiyoruz mesela.
Evet, şimdi kuzu ön kolda mıyız abi?
Evet, şu anda kuzunun ön kolundayız. Bu da kürek, kürek kemiği oluyor kuzunun. Birazcık yağlı tarafı oluyor.
Oo, güzel.
Evet. Bu şekilde servis ediyoruz.
Harikasın.
Biraz suyu kendi, kendi suyudur, lezzet veriyor. Herkese tavsiye ediyorum. Antalya'ya geldim mutlaka Koyu Tandır'a uğrasınlar.
Kaç yıldır abi bu işi yapıyorsun?
Ben beş yıldır bu işi yapıyorum, şu anda buradayım.
Ha, daha önce ne yapıyordun abi?
Daha önce de yine aynı restoran işi ama beş yıldır bu restoranda çalışıyorum. Daha önce Antalya sıfır bir Güneyli restoranda çalışıyordum.
Hı.
Yine böyle e, tandır kelle işi miydi yoksa başka şeyler?
Yok, o çorba kebap işidir o zaman.
Hmm. Bu iş nasıl peki?
Çeşit.
Meşakkatli mi? Zor mu?
Bu iş evet zordur ama de, değer işçiliği evet değer yani buna da.
Biraz işçilik istiyor değil mi? Evet, kıymetli bir iş o yüzden.
Evet, kıymetli ve e, çok çok az e, bulunan bir meslek bu. Her yerde her yerde yok burada Antalya'da.
Evet. Ha, burayı da yüz yıl tabii işletmek de ayrıca büyük bir başarı yani.
Evet. Evet, doğrudur.
yüz yıllık işletme o kadar az ki Türkiye'de.
Evet, şu anda Antalya'da belki bir veya iki yer olabilir. Başka da yok.
Değil mi? Evet.
Orada böyle şey değil yani.
Ellerine sağlık. Çok güzel kuzular.
Kuyuda yapılıyor. Afiyet olsun.
Eyvallah kardeşim. İbrahim abicim çok teşekkürler. Çok lezzetliydi öncelikle.
Sağ olun. Afiyet olsun.
Burası yüz yıllık bir mekan. Siz kaçıncı kuşaksınız?
Biz üçüncü kuşağız.
Üçüncü kuşak.
Evet.
Peki <clears throat> çoluk çocuk falan devam mı?
Devam.
Bu işlere devam ediyor mu yani?
Tabii. Devam ediyorlar.
Burada ha, berabersiniz.
Beraberiz yani. Tabii.
Peki günde kaç saat açık burası?
yirmi dört saat, yedi yirmi dört açık.
Ha öyle mi? Hiç kapanmıyor.
Evet. Yok.
Çorba da var galiba. Şurada arkada göstereyim çorbaları.
Çorba da var. Tabii çorba çeşitlerimiz hepsi var.
Ondan dolayı yirmi dört saat açık.
Evet.
Kışın da açıksınız.
Yaz kış devamlı açık. yirmi dört saat. üç yüz altmış beş gün.
Böyle, böyle turistlerden falan gelen oluyor mu?
Tabii.
Böyle kelle falan yiyen oluyor mu?
Gel, geliyor.
Çok merak etmişimdir mesela.
Tabii geliyorlar.
En, en çok hangi ülkeden geliyorlar?
Yerler. Tabii. En çok Ruslar.
Ruslar.
Tabii.
Ruslar seviyor yani bu işi.
Arap, e, Arap e, ülkelerle Ruslar daha çok geliyor.
Hı, Avrupalı turist o zaman pek tercih etmiyor galiba, değil mi?
Avrupalı tercih de Avrupalı fazla gelmiyor.
Hı. Peki böyle mesela şimdi senin çok güzel bir tezgahın var. Orada kelleler falan duruyor.
Evet.
Hemen kapının girişinde.
Tabii.
Cam vitrinden de dışarıdan gözüküyor.
Evet.
Mesela oradan böyle görüp de turistlerden böyle enteresan bir şekilde tepki verenler oluyor mu hiç?
Geliyorlar tam.
Değil mi?
E, tadına bakmak için geliyorlar.
Abi. Ha.
İkram ediyoruz yani bakıyorlar, yiyorlar.
Öyle mi? <laughs> İyi, beğeniyorlarsa sorun yok.
Beğeniyorlar ya. Tamam.
O zaman çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Afiyet olsun.
Gerçekten eee, burada hani yüz yıldır açık olan işletmeleri bulmak çok zor. Yani Türkiye'de artık çok sayılı.
Tabii. Tabii.
Ya dünyada bile çok az.
Evet.
O yüzden hani Antalya'da eee, böyle bir işletmeyi ayakta tuttuğunuz için ayrıca tebrik ediyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Eee, sonraki videolarda görüşmek üzere. İbrahim abiyle beraber size hoşça kalın diyoruz.
Sağ olun.
Antalya'da gelirseniz mutlaka burada güzel bir kelle yiyin, bir ön kol yiyin.
Bekleriz. Tamam.